Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Soccer şu Hero 2 mi ne oynuyorduk arkadaşlar. Geçelim şimdi. En son hatırladığınız gibi 20'de kalmıştık. 21'de kalmıştık pardon arkadaşlar. 21'de kalmıştık. Offside neden veriyorsun hakem unuttum. 21'de kalmıştık arkadaşlar. Şimdi 21'de yapıyoruz. Hey. Adama doğru atıyorum ya. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Şuradan bir gol. Tamam. İlk bölümü geçtik. Enfes. 40'a kadar geçeceğiz arkadaşlar. Sezon sezon. Şuradan şöyle. İşimi riske atmadım kardeşim ben. Evet. Şuradan kahramanla galiba. Kahramanıma değil de. Galiba kahramanca yazdı, okuyamadım. Bam. Güzel vuruş. Adamın ayağına. Tak. Bitti. Bu kadar aslında kolay arkadaşlar. Şuradan şöyle. Alır ya. Ben bilerek o yüzden oraya kadar attım. Sen de alırsın. Sen her türlü alırsın yani. Şimdi böyle. Yanamıyorum arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum. Muhteşem ya. Çok güzel oynuyorum. İnşallah sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Şuraları geçtim. Şuna bir pas. Adlarını falan bilmiyorum. Burada Martin'miş. Martin'den kime bir pas? Hep beraber. Çoleman. Çoleman'dan kime? Göremedim, boşver. Kötü gösteriyor. Çok kötü gösteriyor.
Hapşuruk tuttu ya. Evet, muhteşem bir uzaktan mesafe güzel. Kahramanla gol atmış görmedim. 25. Her dakika 2 tane şey bitirsem video çok kısa olur ha. Arkadaşlar biliyorsunuz ben her gün 4 video atacaktım. Onu yapamadım. 3 olmadı da. Bugünden başlıyorum arkadaşlar. Bunu izlediğinizde ilk video olacak. İkinci videoda öğlenliğin gelecek. Evet arkadaşlar duydunuz. İkinci videoda öğlenliğin gelecek. Bas dedi. Yolla. Bitti. Kahramanla 10 yard içinde. Arkadaşlar yard ne demek? Futboldan anlayan ya da yard ne demek olduğunu bilen varsa yorumlara yazar mı? Çok merak ediyorum. Yapıyorum yapıyorum anlamıyorum onları. Uf uf 3 gol attılar ya. Ama biz de yeneceğiz onları, merak etme. Şuradan şöyle alırsın hadi. Bravo sana. Bizimki aldı. Ah be. Vermem. Arkadaşlar para vermeyeceğim. Biriktirmem lazım. Bu bölümleri arkadaşlar ben çok çektim valla. Olmadı, yeri geldi. Oyunu sildim, tekrar yükledim. Oraya kadar geldim. Valla öyle yaptım arkadaşlar. Çok zor yani bu iş. Kaç bölüm geçtik lan? Göremedim de. Ah be. Ücretsiz dedi. Ücretsiz. Bak ücretsiz alırım. Koş kardeşim biraz koş ya. Bak. Şuradan şuraya. Hey. Allah. Tamam gol attık, sıkıntı yok.
Hı hı. Şimdi kaç geçtik? Efendim baba. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz yine iki maçta şey oldu. 2 dakika geçiyor hep iki maçta. Bunu anladım arkadaşlar. Bu oyunların şeyi yani. Bu oyunda öyle bir şey var. 2 dakika geçiyor hep her maçta. Her iki maçta yani. Hep 2 dakika geçiyor. Ben öyle anladım. Şuradan şuna şöyle bir pas. Alır ha onu. Her türlü. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Şuradan şu arkadaşımıza pas atıyoruz. Buradan şöyle. Tamam, yine sana bravo. İyi oynadı dedi. Buradan ben gol atamam ki. Oo, aferin sana. İyi kurtar. İyi şey yaptın ha. <laughs> Ne yaptın oğlum sen orada? İkisi birden ayak uzattı arkadaşlar. Tamam, bir gol attılar. Bakayım ikinci gol de burada. Üçüncü gol de mi var? Ben buradan gol atarım aga. Aga ben buradan gol atacağım. Hiç uğraşmam. Aga bak. Ay Allah kahretsin, yanlışlıkla böyle. Tamam, bitti. İki maç yaptım mı? O daha birinci maçı bitirmişim. Aba ben ikinci maçtayım sanıyorum arkadaşlar. Böyle. Bu arkadaşlar Picraft'ın yeni bölümü gelmesini istiyorsanız dediğim gibi 5 like atın. Şuradan şunu yakına varken neden uzağa atıyorum ki? Hayır. Hayır ne demek ya? Hayır o. Hayır. Ha, tamam, güzel oynadı. Güzel oynadı diyorum da gerçekten güzel oynadı ama arkadaşlar. Yalan yok yani. Adamım nasıl bir adamsın sen? Sen kardeş. Sana verdim. Yıldız oyuncu. Ah be yıldız oyuncu, ne yaptın be? Yapamadı. Arkadaşlar galiba ben bu bölümü geçemeyeceğim. Baksana ne kadar dakika oldu. Şuradan şuna ver. Ya alıyor kardeşim, nasıl alabiliyorsun ya? Arkadaşlar acemilikten değil vallahi almıyordu eskiden. Eskiden oynuyordum ben, bunu nasıl geçmiştim ya? Şuraya mı atmıştım? Galiba. Bilmiyorum ama galiba.
Galiba bu sefer 9 dakika oldu arkadaşlar. Yani bir dakika fazla bitireceğim. Şöyle. Şuradan. Şuradan şunu atsam. Hayır, koş koş. Aferin sana, iyi ayarlamışsın vallahi. Ben yani iyi ayarlamışım. O değil. O sadece aldı topu. Ben ise topu attım. Uzak mesafeden ama güzel girdi yeminle. Asist yapamam kardeşim ya. Arkadaşlar güzel de. Hayır. Hayır ya. Heh, tamam. 9:50. Vallahi bir dakika fazla olacak ya. Ne güzel tam bitiriyordum. Tam zamanlarında bitiriyordum. <gasps> Sen nasıl bir onursun? Neden oraya atıyorsun? Tamam. Oha, korktum yeminle. Açı değiştirdi ya, aldı sandım. Alsa da bir şey olmaz da. Dümdüz. Evet. Abim artık video atmıyor, neden bilmiyorum. Onun kanalının da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hayır. Al onu. Ah be, biliyordum böyle yapacağını. Evet. Buradan buraya. Şuradan da şuraya. Oğlum her yerden her yere. Futbol böyle bir şey. Oh, ucuz kurtulduk. Vallahi çok ucuz kurtulduk. Güzel ucuz kurtulduk. Çok güzel ucuz kurtulduk. Ne dediğimi bilmiyorum yeminle. Oha, kaç dakika oldu? Allah. Niye koşmuyorsun? He. İşte. <gasps> Allah. Gerçekten niye koşmuyorsun? Söyler misin? İmdat. Oha ya. Oo, muhteşem bir goldü. Yeminle muhteşem bir goldü. Adamı öldürürüz oğlum böyle. Tamam, buradan buraya attık. Şuraya da atmak kolay. Ama kaleye sokmak zor. Nasıl sokar? Bitti. O adam yakalamasaydı var ya. Assaf. Aferin sana Assaf. Assaf'ın sayesinde. Bravo Assaf. Bizimkinin adı neydi ya?
Bilmiyordum. Bilmiyorum, hatırlamıyorum bizimkinin adını. Bitti. Oha, kalecinin ayağını görürsünüz inşallah arkadaşlar. Bizimkinin adı neydi ya? Dur şuradan bir bakayım. Neyim? Türk, aynen. Oyun avcısıymış. Aynen, bizim kanalın ismi Oyun Avcısı. Türkmüş yani, Türkiye'de savaşıyoruz şu an. Türkiye formasını giyiyoruz. Çok güzel Türkiye forması. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Biz yeneceğiz kardeşim o maçı. Benim sayemde. Bak şimdi göreceğim. Bak, maçı yenmezsek. Hayır. Yenemedik. Yenemedik. Benim yüzümden. Benim. Şuradan tam buraya attık. Şu adamımıza da atıyoruz. Oha, buradan nasıl çıkalım? Voleyle gol attım be. Voley be. Voley. Ya. Evet. Hep keşke arkadaşlar formamızı seçebilseydik hangi formayla istiyorsak. Ben şu an hep Türkiye istiyorum mesela. Ama vermiyor izin. Keşke öyle bir imkan sunsaydı bize. Oyun da güzel ama ya. Bir şey olmaz. Diğer sezonlarında inşallah yaparlar yani güncellemelerinde. O da güzel olur yani, istediğim formayı seçip oynamak. Çok güzel olur. Arkadaşlar insan da oyun oynarken yapacak şey yani konuşacak bir şey bulamıyor yani. Konuşamıyoruz yani. Konuşacağız ama ne diyeceğimizi bilmiyor. Veririm kardeş bana ne. Bazen de arkadaşlar biliyoruz ne diyeceğimizi. Ondan sonra şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bak benim gibi yapamıyoruz. Konuşamıyoruz yani. Aklımıza geliyor ama söyleyemiyoruz arkadaşlar. Çok saçma bir şey ya. Yani aklına gelen bir şeyi neden bir insan söyleyemez? Neden? Sınıyorum seni. Kınıyorum muydu, sınıyorum muydu hatırlamıyorum. Şuradan şuraya atıyorum seni. Sonra şurayı yolluyorum. Koş koş koş. Çok fazla attım be. Vermeyeceğim. 20 dolar verdim, daha vermem. 20 dolarımı verdim, daha da vermem. Zıpla. Aferin. Al sana. Şuradan bir gol. Voleyle.
Ha, şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Ondan sonra sen şöyle al. Hayır. Kardeşim ben veririm buna. Hayatta izin vermem. Hayatta. Golcü çünkü o. Bana ne ya? Yemişim dolarını. Futbol parasını. Alırız ya. İzleriz video. Alırız 10 dolar. Sıkıntı yok yani. Evet. Arkadaşlar ilk defa hayatımda 3 dakikalık mı 2 dakikalık mı videomu çekmiştim. Onu da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Kurtarabildi. Şuradan şöyle. Senden. Koş, aferin sana. Gol. Kardeşim oradan gol atarım ben. Size diyorum yani kolay. Çok basit. Bu kadar basit şeyleri bana getirme. Oha, offside. Offside. Penaltı ya da bilmiyorum futbolu. Ya penaltı ya da offside, bilmiyorum futbolu. Buradan. Hayır. Evet. Evet ve tekte ya. 2 gol kaydedildi. Orayı yapamıyordum biliyor musunuz ya? Orası çok zordu. Eskiden yapamıyordum. 68 mi istiyordun sen Yıldız? 73 var kardeşim bende. Hayırdır sana, hayırdır. Buradan şöyle, tamam. Gol. Şu sezonu da açalım. 41'de kaldık. Takımımızı da seçelim arkadaşlar. Ben Fransa'da Saint Etienne diyorum. Öyle bir imkan sunmuş arkadaşlar ama bize böyle sunmuş yani kendisi iki tane seçenek sunuyor. Ondan hangisini seçersen. Bence bütün takımları koyacaktı. Bütün takımlar olmasa da aklına gelen yani güzel takımları koyacaktı arkadaşlar. O takımda gidecektik yani milli takımları falan koyacaktı. Gidecektik yani, güzel olurdu bence. Bence güzel olurdu arkadaşlar. Onca bölümün ardından arkadaşlar sonunda 41'e ulaştık be sonunda. Evet arkadaşlar, yenisi gelmesi için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız. Yenisi gelmesi için arkadaşlar sizden artık eskiden 3 falan istiyordum arkadaşlar. Arttırıyorum. Sizden ise arkadaşlar 6 istiyorum. 6 like gelirse arkadaşlar yeni bölümü gelecek. Görüşürüz. Bay bay.